Hoş geldin sevgili arkadaşım. Serinin ikinci videosunda tekrar birlikteyiz. Bu seride ne göreceğiz? Burada görmüş olduğumuz soruların soru çözüm üzerinde etkilerini nasıl soru çözeceğimizi göreceğiz. Ama önce beni dinle çünkü daha yolun başındasın. Ardından sen tekrar çöz. Hocam ben bu konuyu biliyorum dediğin anda benden önce çöz, sonra kontrolünü yap. Daha faydalanacaksın. Bu basit kısmındayız. Daha basitin bitimiyle birlikte orta düzeyi göreceksin. Ortadan sonra zor düzeyi göreceksin. Haydi o halde videoyu başlatalım. Bak güzel arkadaşım. Yine bilinmeyen bir sayım var. X. Sayının üç katı üç eksi beş. Burada dikkat etmen gereken katından sonra eksi geldiği için paranteze gerek yok. Peki aynı sayının yani x'in ne demiş? Yarısı demiş. ikiye böldüm. Ardından on fazlası. Dikkat ederseniz bölüm ya da çarpım kısmından sonra fazlası geldiği için bunu ne yapmıyorum? Paranteze ihtiyaç duymuyorum. Ama soruda şöyle deseydi on fazlasının yarısı deseydi on fazlasının yarısı demiş olsa mantık şu: x'e on ekleyeceksin, bütün ifadenin yarısını alacaksın. Fark bu. Yarısının on fazlası, on fazlasının yarısı. Birbirinden farklı işlemler. Peki bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musun? Biraz önce anlattığım olaylar. Olayların bir tanesi rasyonel sayıları bilmeliyim. Kesirli ifadeler. Kesirli ifadelerde dört işlem yapabilmek için bazı şartlar var. Bak güzel arkadaşım. Bunun altında görünmeyen bir var. Bunun altında görünmeyen bir var. Bunun altında görünmeyen bir var. Bunların paydaları aynı olmadığı müddetçe dört işlem yapamazsın. O halde burayı iki ile genişletiyorum ki hepsi iki olsun. Burayı iki ile, burayı yine aynısı kalsın diye bir ile, burayı da iki ile. Aynısı kalacaklara bir şey yazmasanız da olur. iki ile üçü çarptım. Bak buradaki ile buradaki çarpıldı altı. Harfi yanına yerleştirdim. iki ile beşi çarptım on. Önündeki işaret eksi olduğu için eksi on. Paydaya ortak bir iki yazıyorsunuz. bir ile x'i çarptım. bir x diye de yazsanız olur. Yanlış değildir. X diye de yazsanız olur. Ben böyle göstereyim bilmeyenler için. Bilenler hiç buraya dokunmasın. Devam. iki ile onun çarpımı da yirmi yaptı. Paydamız da ne yapacaktır? iki yapacaktır. Şimdi altlar eşit olduğu için üstler de eşit olacaktır. altı x eksi on eşittir. bir x diye yazıyorum çünkü sebebini birazdan söyleyeceğim. Artı yirmi. Kural şunu söylüyor. Diyor ki harfli ifadeler varsa harflerin tamamını gönder, sayıların tamamını bir tarafa gönder. O halde bir x'in tamamını göndermek istiyorum. Bak sadece biri değil, bir x'in tamamını. Eğer ben burada tamamını göndereceksem ne demiştim? Önündeki işarete bak. Yani buradaki işaret görünmeyen artıysa karşıya ne olarak geçecek? Eksi olarak geçecek. Niye bir x yazdığımı anladınız mı? Sadece x yazarsam ne çıkartacağınızı bilmeyebilirsiniz. Matematikte eğer x gibi bir ifade görüyorsanız bunun aslında önünde bir çarpı x gibi bir şey vardır. Eğer eksi x'i görüyorsanız bunun önünde eksi bir çarpı x gibi bir şey vardır. Ama bunun dışındakilerin hepsinde sayının kaç olduğunu belirtmek zorundadır. Sayının kaç olduğunu belirtmek zorundadır. O halde eşittir. Artı yirmimiz bu tarafta, eksi on karşıya artı on olarak geçti.
Bakınız altı x'ten bir x çıkarsa ne kadar x kalır? beş x'im kalır. yirmi ile onun toplamından otuz kalır. O halde bana ne diyor adam? Buradaki ifadeleri diyor. Normalde ne yapacağız? Sadeleştireceğim ki x'i yalnız başına bırakayım. Her iki taraftaki beşi ne yapmalıyım? Göndermeliyim. Yani daha doğrusu her iki taraftaki cümlem yanlış oldu. Sol taraftaki harfin yanındaki beşi göndermeliyim. Sadece beşi göndereceksen kural neydi? Bu ifade karşıya bölme olarak geçecektir. otuzun beşe bölümü kaç yapar? altı yapar. O yüzden sayımız da altıdır. Bak güzel arkadaşım. beş eksiğinin üç katı. Yani hocam eksiğinden sonra katı demiş. Dedik ki eksiğinden sonra katı diyorsa parantez al üç ile çarp. Katının iki fazlası. Bu kadar. Katının iki fazlasını aldım. Eşittir yirmi altı dedim. Peki neyi anlattım ben? Eğer bir parantez varsa öndeki sayılı çarpma içeriye dağıtılır. Buradaki x ile üçün çarpımı nedir hocam? Hani biraz önce bir x olduğunu söyledim ya. bir kere üçten üç, üç x diye yazarsın. Eksi üç kere beş on beş olur. Artı iki olur. Eşittir yirmi altı. Eksileri ümit ediyorum biliyorsun eksi ile artının toplam kısmından. İşlem önceliği olmadığı için burada eksi on beş, burada artı iki. Toplamı kaç yapacaktır? Eksi on üç yapacaktır. Büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini koy. bir artı bir eksili ise. Peki eksi on üçü karşıya gönderdiğimde burada ne kaldı? üç x eşittir yirmi altı artı on üç yaptı. yirmi altı on üç daha ne yapacaktır? otuz dokuz yaptı. Bak güzel arkadaşım, sende var üç x, karşıda var otuz dokuz. X'i bulabilmek için ne yapmam gerekiyordu? üçü karşıya göndereceğim. Sadece üçü gönderiyorsam aradaki çarpmadan dolayı bölme olarak geçer. otuz dokuzun üçe bölümü cevabın on üç yapmış olacaktır. Ö S Y M bunları sorabilir mi? Şu aşamada zor. Ama sen bunları bilmeden Ö S Y M'nin diğer sorularında sıkıntı yaşarsın. Belki de sorar mı? Sorabilir. İnşallah sorar. Ama tavsiye etmem. Çünkü çalışanlar için bu soruları sorulması demek aslında hiç bilmeyenlerin de fazladan bir net yapması anlamı taşıyabilir. O yüzden biraz daha orta kalite soru, soracaksa sizin için çok faydalı olacak. Ama sen konuyu biliyorsan. Bak güzel arkadaşım. Ardışık sayılar biraz da diğer bilgilerden sana ne yap diyor? Hatırla diyor. Diyor ki ardışık sayıları bilmezsen bu soruyu çözemezsin diyor. Ardışık sayılar kaçar kaçar büyüyordu? Birer birer. X ile başlayabilirsin. Ya da hocam ben ortancaya x derim, küçüğe x eksi bir, büyüğe x artı bir. Yanlış değil. yüzde yüz doğru. Bak buradaki x, buradaki x artı bir, buradaki x artı iki. Hocam diyeceksiniz. Ardışık deyince neden x artı iki, x artı dört, x artı altı değil? Ya da işte x artı üç, x artı altı, x artı dokuz değil. Unutma, bazı şeyler kalıplaşmış dedik ya matematikte. Yarısı deyince niye bir bölü iki alıyoruz? Çünkü matematikte bu ifadenin kuralını yarısı olarak göstermiş. Çeyreği deyince niye bir bölü dördü alıyoruz? Çünkü adamlar bu ifadeyi böyle kabul etmişler. İşlemsel olarak düşünün. dört parçaya bölüp bir. Belki de üçe bölüp bir de diyebilirdi adam ama dememiş. Bunu dörde bölüp bir parçaya çeyrek demiş. Bunun gibi ardışık deyince matematikte birer artış, Ardışık çift deyince iki artış, ardışık tek deyince iki artış diyeceksin. O yüzden ardışık deyince bir arttığını unutma. En küçük sayının x'in beş katının on yedi eksiğine eşitmiş. Neymiş bu on yedi eksiğine olan? Cümleyi dikkatli okuyorum. Ardışık üç sayının toplamı. Yani buradaki üçünün toplamı şu sonradan yazdığım en küçük sayının beş katının on yedi eksiği. O halde x'leri bir toplayalım mı? bir x, bir x daha iki x, bir x daha üç x yaptı. Artı bir artı iki daha ne yapacaktır? Artı üç yapacaktır. Biraz önce ne dedim ben size? Dedim ki harfler bir araya, sayılar bir araya. Hocam hangi tarafa gönderelim harflere? Ben şöyle tavsiye ederim. Küçük olan hangisi ise küçüğü büyüğün yanına yolla. beş tane x, üç tane x. O zaman üç tane x'i karşıya gönder. Dolayısıyla sayı da bu tarafa gelecek. X çarpı beş yazmakla beş x yazmak aynı şey demiştik. üç x'in tamamı gidiyorsa aradaki çarpma olarak değil öndeki artıya bakıyorduk, hatırlayınız. Artı karşıya eksi olarak geçti. Burada artı üçüm kaldı. Eksi on yedi karşıya artı on yedi geçti. beş x'ten üç x çıkarsa iki x. üçe on yedi ekledim. yirmi yaptı. Neydi kuralım? Buradaki var olan x'i bulmak istersem işlemdeki ikiyi karşıya ne olarak gönderiyorum? Bölme olarak gönderiyorum. Bak güzel arkadaşım, yirmi ikiye bölersen cevabın da kaç yapacaktır? on yapacaktır. Neyi soruyor? Cevap bitmedi aman ha, atlama hemen ona. En büyük sayıyı soruyor. O halde getiriyorsun ona iki ekliyorsun. Cevabımız da on iki yapmış oluyor. Görselli yeni nesile adlandırılmış, yani yeni nesil dediğimiz sorulardan ama yeni nesil biraz daha böyle değil. Soruda şekli kullandığında yeni nesil oluyor. Bu sadece varil olduğunu gösteren şekil bir, şekil iki kullan dediği bir soru. Bak güzel arkadaşım, bir yakıt deposundaki benzinin üçte biri. Yani üçte biri nasıl yazarım? bir bölü üçü. Depodaki benzinin bir bölü üçü. Depoda ne kadar var hocam? Bilmiyorum. Depoya x diyelim mi? Depo eşittir x olsun. Ne oluyormuş? Depodaki benzinin üçte biri şekil birdeki varile. X'in bir bölü üçü diyorsunuz. Bunu yazdık. Sonra diyor ki dörtte biri de diyor. Dörtte biri nasıl yazılıyordu? Dörtte biri bir bölü dört. Aslında çeyrek yazmakla bir bölü dört yazmak aynı şey. bir bölü dört. Bunları yazdım. Varil ve bidonda diyor toplam yirmi bir litre benzin var. yirmi bir litre, o zaman x çarpı birden x bölü üç ile x çarpı birden x bölü dördü toplamı yirmi bir yapacakmış. Bak güzel arkadaşım, ne dedim? Paydaları eşitlememiz gerekiyor. O halde bunun görünmeyen paydası bir olduğu için bu üç, burası dört. Kural olarak şöyle rasyonel çalıştığınızda zaten göreceksiniz. Burası ne oldu? üç kere dört on iki olduğu için burayı da on iki ile çarpabiliriz. O halde burası ne yapacaktır? dört kere x dört çarpı x artı üç kere x üç çarpı x, sebebi görünmeyen birler var demiştim, unutma. bir kere dörtten dört x'i yazdım. Paydamız on iki oldu. Eşittir.
yirmi bir ile on ikiyi çarpalım mı? Bence çarpmayın. Şöyle yazın. on iki çarpı yirmi bir bölü on iki diye bırakın. Bak güzel arkadaşım. Altlar eşit, üstler de eşit olacak. üç x dört x daha ne yapacaktır? yedi x eşittir on iki çarpı yirmi bir yapacaktır. X'i yalnız başına bırakmak için buradaki var olan, şuradaki göstermiş olduğumuz var olan yedi karşıya ne olarak geçecek? Bölme olarak geçecek mi? O halde x eşittir on iki çarpı yirmi bir bölü yedi. Buradaki işlemi şimdi göstereceğim. Yani ifadede var olan işlemlerde yediye böl, yediye böl, sadeleştir. bir, sadeleştir üç. üç ile de on ikinin çarpımı otuz altı. otuz altıyı bire böldüm otuz altı. Depomuzda kaç litre benzinimiz varmış? otuz altı litre. He, şimdi sana başka bir yöntem söyleyeceğim. Ben, ben şöyle tavsiye ederim. Özellikle kesir sorularında şunu yapınız, o kadar rahat edersiniz ki. Bak güzel arkadaşım, bütün ifadeyi bir şöyle temizleyelim. Verilen ifadelerde diyecek ki bir bölü dördü de kullansın, sıkıntı yok. bir bölü üçü de kullansın, sıkıntı yok. Sana sadece şunu söyleyeceğim. Benden istediği şey ne? bir bölü üç. Bunu bir kenarda yaz. Benden istediği ne? bir bölü dört. Buradaki deponun tamamına şöyle yaparsan daha rahat işlem yaparsın. Nedir hocam? Paydaların çarpımı kadar x'ti. Hani biraz önce x dedim ya. Hadi x'ler karışmasın diye buna a diyelim. dört ile üçün çarpımı ne? on iki. O zaman depomun tamamında on iki A litre benzin olsun. Ne diyor? Şekil bire on iki A'nın bir bölü üçünü alın diyor. Kesirle uğraşmak istemiyorum çünkü. on ikiyi ne yaptık? bir ile çarptım. on iki A. Sonra üçe böldüm. on ikinin üçe bölümü dört olduğu için dördün yanına da A'yı koydum. Geldim ikincisine. Yine aynı soru. dörtte biri diyor. Bak kalanın dememiş. Burası önemli. on iki A'nın bir bölü dördünü aldım. on iki ile biri çarpımı on iki A. Sonra dörde böldüm. on ikinin dört ile bölümü üç. Yanına da harfi koydum. Yani bu durumda bu büyük varilde dört A, ikinci varilde ya da bidonda ne derseniz üç A'lık bir benzin varmış. Buradaki dört A ile varil ile bidonu topladığınızda yirmi bir olmasını istiyor. üç A ile dört A'nın toplamı yedi A eşittir yirmi bir. A'yı bulmam gerekiyor ki şuradaki yediyi karşıya gönder. A eşittir yirmi bir bölü yedi yapar. Dolayısıyla cevabımız üç yapmış olacaktır. Peki cevap bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü depoda ne kadar benzin var dedi. Biz başlangıç on iki aldığımız için X gördüğün ya da A gördüğün yere üçü yazarsın. on iki çarpı üç cevabımız otuz altı yapar. Yani biraz önce yaptığım çözümde de otuz altı idi. Biraz sonra yaptığım çözümde de otuz altı. Hocam ama buradaki üç çıktı. Hiç önemli değil. İşlemin sonucundaki ifadeler her zaman birebir aynısı gelecektir. Peki yeni görselimiz. Eda ve Ela kardeşlerin boylarının uzunlukları toplamı iki yüz otuzmuş. Bak güzel arkadaşım. Burada iki tane farklı insan varsa şöyle düşünelim. Birinin boyu diğerinin boyunun iki katından beş santim uzunmuş. Hocam hangisi? Bilmiyorum ki. Şöyle düşünelim. Buna X diyelim, buna Y diyelim. Hangisi uzun sizce? Y daha uzun değil mi? O zaman uzun olanı Y'yi yazdım.
Birinin boyu diğerinin boyunun iki katından beş santim daha uzun. iki katından yani x'in iki katından beş santim daha uzun. O halde buradaki y gördüğümüz yer aslında x çarpı ikiden şöyle diyorum iki x artı beş gibi bir ifadedir. Normalde iki tane bilinmeyendi. Tekrar şu verdiği metin, metinden ya da işte formülden ne yaptım? Tek bilinmeyene çevirdim. Bana diyor ki boylarını topla diyor iki yüz otuza eşitle. Bundan bir x gelecek mi? Buradan bir x'imi yazdım. Artı. Buradan bir iki x artı beş gelecek mi? iki x artı beşimi yazdım. Eşittir iki yüz otuzun kendisi yaptı. O halde buradaki x ile iki x'ler toplanır. Artı beşi karşıya gönderirim. Burada görülmeyen birden dolayı üç x yaptı. Artı beş karşıya eksi olarak geçti. iki yüz otuzdan beş çıkarsa iki yüz yirmi beş yaptı. Peki neydi işlemimiz? Var olan x'i bulmak istersem üçü karşıya bölü olarak attım. X eşittir iki yüz yirmi beş bölü üç yapacaktır. Ben burayı hızlı geçiyorum. iki yüz yirmi beşte yedi, on beş, yetmiş beş dedik. X'imiz yetmiş beşmiş. Kimi soruyor bana? Eda'yı soruyor. Sen neyi buldun? Ela'yı buldun. Bak güzel arkadaşım, iki yöntem var. Toplam iki yüz otuz ise iki yüz otuzdan ne yaparsın? Şuradaki ifadeyi çıkartırsın. Bunu bulabilirsin. Yanlış değil. Ben şöyle yapacağım. Yerine koyma. X'imizi kaç bulduk? yetmiş beş. Eda kaçtı? iki çarpı x'ti. Yani iki çarpı yetmiş beş yüz elli. beş daha eklersem yüz elli beş santimetre yapacaktır. Aman ha, lütfen pes etme. Pes etmeyeceksin. Birlikte halledeceğiz. Birlikte başaracağız. Hakikaten başaracağız. Ne dedik? O hatırlarsanız bizim çekmiş olduğumuz hocalarla hikayemizi birlikte yazmaya geliyoruz. Haydi bakalım bir sonraki soru. Bir baloda altmış altı tane kişi varmış. Balo salonunda beş evli çift gelmiş. Kadınların sayısı erkek sayısının iki katından yirmi eksik olmuş. He, şöyle. Şimdi baloda kimler vardır? Erkekler vardır. Bir de kimler vardır? Bayanlar vardır. Eğer bu şekilde iki bilinmeyenimiz varsa X dedim, Y dedim. Hani girişte neyi anlattım sana? Dedim ki bir. Yok etmeyi öğren. iki. Rasyoneli öğren. üç. Oran orantıyı öğren. İşte bu yüzden öğren. Yok etmeyle anlatacağım bu sefer de. Bak X ile Y'nin toplamının altmış altı olduğunu kendi soruda vermiş. Balodaki kişi sayısı. Baloya diyor beş evli çift geldi. Yani bunun anlamı ne demek? beş tane erkeğe ekle demek, beş tane de bayana ekle demek ya da kadına ekle demek. Bu ifadelere takılmıyorsunuz değil mi? Şimdi geldim bu ifadelere. Kadınların sayısı yani y artı beş. Burada denklem hocam hangi taraf hangi tarafın deyince tamlayan tamlanan gibi düşünebilirsiniz. Kadınların sayısı, kadınların kısmını koydum. Eşittir'i koydum. Erkeklerin sayısının yani erkekler kaç kişi oldu? X artı beş. X artı beş. Fazlasından sonra katı muhabbeti, bak fazlası var çünkü sen gördün. Buradan sonra katı geldiği için bunu parantez içerisinde çarptım. Bu işlemden sonra. Katından sonra eksiği gelmiş, paranteze gerek yok. Al sana yirmi eksik. Bu ifadede burayı dağıtalım, burayı dağıtalım, işlemleri bir düzenleyelim. iki ile x'in çarpımı iki x, iki kere beş on, eksi yirmi. Daha da toparlayalım. İşimiz bitmedi çünkü.
Buradaki artı on ile eksi yirminin toplamı ya da farkı ne dersen artı ondan eksi yirmi çıkarsa eksi on. Yani aslında iki x eksi on gibi bir değer yaptı. Bak güzel arkadaşım, şöyle yapacağız. Harfler bir tarafa gelecek yok etme metodunda, sayılar bir tarafa. Eksi onu karşıya atarsam ne olur? Artı on. Karşıda artı beş de vardı. Bu tamam. iki x'imiz bu taraftaydı. Y'yi karşıya gönderdiğimde öndeki işaret artı olduğu için komple gönderdiğimden dolayı eksi olarak geçecek. Yani bu durumda ikinci bir denklemi karşıya yazıyorum. iki x eksi y eşittir on artı beşten kaç yapacakmış? on beş yapacakmış. Bu da kenarda kalsın. İfadede yok etme metodu şunu söyler. Der ki eğer bir ifadenin artılısı eksilisi varsa, önündeki sayılar da eşitse bunları taraf tarafa topladığınızda bunlar birbirini götürür. iki x bir x daha ne yaptı? üç x yaptı. Bu tamam. Artı y ile eksi y'nin toplamı bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. altmış altı ile on beşin toplamı ne yapacaktır? seksen bir yapacaktır. X'i yalnız başına bırakmak için üçü karşıya gönderdim. üç karşıya bölü olarak geçti. Dolayısıyla x eşittir yirmi yedi yaptı. Bana kimi soruyor? Kadınları soruyor. X'i değil, y'yi soruyor. O halde getir ister burada yerine yaz, ister aşağıda yaz, ister şu denklemden yerine yaz ya da altmış altıdan çıkar, aynı şey. Ben yukarıdan yazacağım. yirmi yediyi yazdım. Artı y'sini koydum. Eşittir altmış altı oldu. yirmi yediyi karşıya gönderdim. altmış altı eksi yirmi yedi. Cevabımız da ne yapacaktır bu durumda? altıdan yedi çıkmaz, on altıdan çıkardım dokuz kaldı. beşten iki çıktı. üç kaldı. otuz dokuz. Hocam ben şöyle yapsam olmaz mı diyenler yüzde yüz doğrudur. Başlangıç altmış altı kişi ise, şimdi ben neyi bilip bilmediğinizi bilmediğim için bunu da göstereyim. altmış altı kişi ise hiç için içerisine y'yi koyma. X tanesi erkekse altmış altı eksi x'i bayandır diyebilirsin. Bu durumda toplam altmış altı yapıyor. Dikkat. beş evli çift geldi. beş evli çift sonrası burası oldu sana beş. Burası oldu sana beş. Ne oldu buranın toplamı? Eşittir yetmiş bir eksi x yaptı. Soru ne diyor bana? Soru diyor ki er, kadınların sayısı yani yetmiş bir eksi x erkeklerin sayısının x artı beşin iki katından yirmi eksik oldu. O halde bu ikiyi dağıtarak yazıyorum. iki ile x'in çarpımı iki x. beş kere iki artı on yaptı. Eksi yirmimiz burası. Toparlayalım. iki x eksi on burası oldu. yetmiş bir eksi x'imiz de burası oldu. X'ler bu tarafa, sayılar bu tarafa gelsin. Eksi on buraya geldiği için yetmiş bir artı ondan seksen bir eşittir üç x. seksen bir eşittir üç x olduğu için x'i bulmak istersem üç buraya bölü olarak geçecek. seksen bir bölü üç eşittir x'in kendisi. X eşittir yirmi yedi yaptı. Bak güzel arkadaşım, başlangıçtaki yani siyah yazdığım yeri soruyor bana. Çünkü kadın sayısı altmış altı eksi yirmi yedi. O da ne yapacaktır? İfadenin aynısı. Şu iki bilinmeyenle yapılacak denklem bu tek bilinmeyene dönüştürüp yapılacak denklemin kendisidir.